Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan. Ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim 23 yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan. Kime iş koysak fıs korkum var. Ödenmiş bedel çok.